Şimdi bir yeni gelişmeyi aktaralım. Bir telefon bağlantısı yapacağız. İstanbul Kadıköy'de dokuz Nisan'da gözaltına alınan ve tutuklanan üniversite öğrencisi Esila Ayık tahliye edildi. Ayrıntılar Melike Şahin'de.
Evet Burak, yaklaşık bir ayı aşkın süredir tutukluydu Esila Ayık. Kronik ve kalp ve böbrek hastalıkları olması nedeniyle tahliyesi talep ediliyordu. Yakın zamanda iddianame hazırlandı ve bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Hem Esila Ayık hem de diğer iki öğrenci aynı eylemde tutuklanan üç öğrenci de, Esila Ayık'ın da aralarında bulunduğu üç öğrenci de bugün ilk duruşmada tahliye edildiler. Kadıköy'deki eylemde e, gözaltına alınmışlardı. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yapılan protestolardan biriydi. Elinde tuttuğu pankart nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması yöneltiliyordu Esila Ayık'a ve bununla ilgili de hakkında dört yıl sekiz aya kadar hapis cezası isteniyor. E, Kartal Anadolu Adliyesi'nde bugün ilk duruşma düzenlendi ve Esila Ayık tahliye edildi. Aynı zamanda onunla birlikte aynı eylemde tutuklanan Arda Öğüşlü ve Mehmet Efe Erdoğan da yine iki öğrenci onlarda. Yine onların da tahliyesine karar verildi. E, Esila Ayık'ın kronik kalp ve böbrek hastalıkları olduğunu ve bu nedenle e, tahliye talebinin olduğunu belirtelim. Üç öğrenci de bir ayı aşkın süredir tutuklu bulunuyorlardı. Bugün Anadolu Adalet Sarayı'nda görülen ilk duruşmada üç öğrenci de tahliye edildi.